Sevgili seyirciler, tekrar merhaba. Yaklaşık 3 hafta önce Yasmin Hanım, 3 yaşından beri görmediği babası Kemal Yılmaz'ı bulmak için programımıza başvurmuştu. Biz Kemal Bey'e ulaştık. Kemal Bey'i telefonla aradım. Fakat telefonlarımı açmadı. Arkadaşlarım Kemal Bey'in kapısına kadar gitti. Kemal Bey kapısını açmadı. Pek hoş bir görüşme gerçekleşmedi Kemal Bey ve ekip arkadaşlarım arasında. Şimdi Yasmin Hanım yanıma geliyor. Kendisine izletmek istediğim bir video var. Aynı zamanda Yasmin Hanım'a bir sürprizim var. Bu sürprizi kendisi geldikten sonra onunla birlikte siz de öğreneceksiniz.
Merhaba hanım.
Tekrar merhaba Yasmin Hanım. İyi misiniz?
İyiyim, çok heyecanlıyım.
Ben demiştim size ama bir daha karşılaşacağız.
Evet ama yani umudumu kesmiştim diyebilirim yani.
Yok, hiç umudunuzu keseceğiniz bir durum yok. Ben yeniden görüşeceğimizden çok emindim. Ekip arkadaşlarım canavar gibi çalıştılar.
Ay çok sağ olsunlar.
Siz de sağ olun.
Gerçekten.
Şimdi şöyle bir şey. Araca geri dönüp birazdan sizden bir video izlemenizi rica edeceğim. Ya aslında hani izleseniz mi izlemeseniz mi diyorum.
Babam burada mı şu an?
Hayır, babanız şu an burada değil. İzleyin, biraz üzülebilirsiniz. Fakat babanızı o görüşme üzerinden de değerlendirmeyin. Benden size tavsiye.
Niye, kötü bir şey mi var?
Olur mu? Kötü demeyeyim ama çok da iyi değil. Siz bir bakın duruma, neler yaşanmış bir izleyin.
Tamam.
Sonra lütfen tekrar benim yanıma gelin. Çünkü benim size bir sürprizim var. Olur mu Yasmin Hanım?
Peki, peki.
Tamam, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, buyurun. Şimdi hem izlemesin istedim, hem de izlesin istiyorum. Çünkü kendi gözleriyle tanık olsun duruma. Biz durumu ne kadar anlatırsak anlatalım, belki içinde bir şüphe duyabilir, farklı algılayabilir. Biz belki yanlış aksettirebiliriz. O yüzden en sağlıklısı yine de biraz üzülecek dahi olsa durumu kendi gözleriyle, tüm çıplaklığıyla izliyor olması. Söylediğim gibi bir sürprizim var.
Ama ne zaman öğreneceksiniz o sürprizi? Yasmin Hanım yanıma geldikten sonra ona ben söylerken sizler de sürprizi öğreneceksiniz sevgili seyirciler.
Kemal Bey. Kemal Bey, sizinle görüşmek istiyorduk ama biz bir haftadır. Siz 85-92 yılları arasında Rusya'da bulundunuz mu?
Ya bulundum, ne olacak?
Kemal Bey, biz bir haftadır size ulaşmaya çalışıyoruz. Bir şansım olsa programından geliyoruz biz de.
Ya kardeşim niye beni rahatsız ediyorsunuz? Ne arıyorsunuz kapımın önünde ya?
Siz bizim için size bir yakınınız başvurdu. Sizinle görüşmek istiyor kendisi.
Kim başvurdu?
Kızınız.
Ya o mevzular Rusya'da kaldı. O kapandı o konular, lütfen.
Kemal, birazcık bizi dinlemenizi rica edeceğim ama ben.
Karıştırmayın. Bak kardeşim, benim karım hassas bir insan. Yanlış anlar. Mahallede laf çıkar. Yapmayın, gidin.
Bakın bize kızınız başvurdu, Yasemin Hanım.
Ya ne kızı ya, benim kızım falan yok. Bak polis çağırırım, gidin kapımdan. Yeter ya.
İzlediniz. Yani böyle çok iç açıcı, çok tatlı bir şey değil. Evet.
Yani niye öyle yapıyor ki anlamıyorum. Ben babamdan bir şey istemiyorum zaten. Sadece görmek, konuşmak, tanışmak istiyorum. Ya yanlış anlamasın beni.
Yani niye o kadar panik yaptığını, niye o kadar katı olduğunu inanın biz de bilmiyoruz. Vardır kendine göre bir nedeni diye düşünüyoruz. Kötü niyetli olmadığını farz ediyoruz biz.
Kesin öyledir, kesin öyledir de.
Öyle söyleyeyim size. Bizim ekibimizde çok kıymetli psikolog arkadaşımız da dedi ki yani o da bir bilinmezlikle karşılaştı aslında yıllar sonra. Ona da biraz belki de zaman tanımak gerekiyor. Şimdi ben sürprizimi söyleyeyim mi size?
Söyleyin, çok muhtacım. Güzel habere çok muhtacım şu an. Yoksa kendisi mi geldi görüşmek için?
Şimdi şu an burada babanız yok. Ama burada kim var biliyor musunuz?
Kim var?
Babanızın şimdiki eşi var. Ve evet, evlenmiş.
Evlenmiş mi yine?
Ve daha büyük bir sürpriz.
Ne gibi?
Babanızın şimdiki eşinden olan kızı var.
Evet.
Yani sizin kardeşiniz.
Aa, benim kardeşim mi var?
Evet, sizin bir kardeşiniz var.
Ay bu çok güzel haber.
Evet, sizin bir kardeşiniz var.
Ay ben çok sevindim.
Her ikisi de buradalar.
Aa, evet.
Buraya geldiler. Sizinle görüşmek için.
Şimdi ben diyorum ki ben gideyim onlarla bir sohbet edeyim.
Olur, tamam.
Bence son derece iyi niyetliler.
Tamam.
Bir konuşayım.
Tamam.
Durumu tam bir kavrayayım.
Tamam.
Siz de tekrar aracımıza geçin. Kendileriyle görüşmek ister misiniz? İstemez misiniz?
İsterim, kesin isterim.
Kendiniz <laughs> yine de kendinize biraz bir zaman verin.
Kesin, kesin isterim. Tamam.
Olur mu?
Olur.
Karar vermeden önce.
Bir tane ricam var.
Tabii.
Babamın videosunu tekrar izleyebilir miyim? En azından sesini tanıyayım.
Tabii yani karar sizin zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eğer sizi daha fazla yıpratmayacaksa, üzmeyecekse
Yok.
buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nasıl bir cümleydi o, değil mi? Babamın en azından sesini tanıyayım. Bir daha izleyebilir miyim dedi. Babasının sesini tanıyabilmek için. Oysa ki izledikleri hiç de hoşuna gitmedi. Onu kırdı, üzdü. Buna rağmen babasının sesini tanımak için tekrar o üzüntüyü yaşayacak. Hadi gelin şimdi sizi bizi bekleyen iki iyi niyetli kadınla tanıştırayım. Efendim hoş geldiniz Sude Hanım,
Merhaba. Nasılsınız?
Hoş bulduk Ahu Hanım, nasılsınız?
Fatma Hanım. Buyurun lütfen, rahatsız olmayın. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun Ahu Hanım. Siz nasılsınız?
Sizin gibi iyi niyet timsali iki insanı gördüm. Daha iyi oldum.
Ne güzel.
Şimdi öncelikle seyircimize söylemek istiyorum sevgili seyirciler. Bu iki iyi niyetli dünya güzeli hanımefendi arkadaşlarımıza kendileri ulaşmışlar.
Evet.
Ve sadece iyilik için ulaşmışsınız.
Evet, doğru.
Fatma Hanım, şimdi durumu siz nasıl öğrendiniz?
Efendim.
Nelere şahit oldunuz? Ne kadarını biliyordunuz? Ne kadarını bilmiyordunuz? Siz anlatır mısınız bana birazcık?
Tabii ki. Eşimin Rusya'ya gittiğini, orada bir evlilik yaptığını zaten biliyordum. Bunu evdeki küçük tatlı tartışmalarımızdan ağzından kaçırmasıyla öğrenmiş oldum. Bir de kızının olduğunu öğrendim. Fakat beni öyle bir tembihledi ki Sude duymayacak, ona söylemeyeceksin, senle benim aramda kalacak diye. Ve ben de küçük olduğu için zaten söyleme gereği duymadım. Çünkü babamız bizim net kararlı, sabit fikirli bir bey.
Sert biri mi biraz?
Sert bir adam. Evet, geçinmesi zor bir insan aslında ama işte
Çok konuşmaz, çok muhabbet etmez. Net bir tavrı vardır her zaman.
evet.
Siz tam olarak nasıl öğrendiniz Fatma?
Ben tam olarak komşularımızdan duydum. Apartmanda gürültü ve patırtılardan duymuşlar, dinlemişler, bana söylediler. Yasmin adında bir kızımızı eşimle bir araya getirme çabası için arkadaşlarımız iletişime geçtiğinde eşim kapıyı yüzlerine örtüp hakaret etmiş. Eve geldiğimde eşimle de bu konuyu ben görüştüm. Biz de aramızda tartıştık. Bana karışma, sen karışamazsın dediğinde ben buna karışırım. Çünkü benim kızımın ablası, onun kardeşi. Sen ne kadar kabul etmek istemesen de onun ablası, onun tanışma hakkı olduğunu düşünerek sizden yardım istedim. Yardımcı olmak için geldim bu güzel genç kızımızı. İnşallah umuyorum kavuşturacağız babasını.
Çok tatlısınız. Yani babası kabul etmiyor, iletişime geçmek istemiyor ama siz o anne kalbinizle, o iyi kalbinizle ve çok doğru bir şey söylüyorsunuz.
Ben istiyorum. Evet, evet istiyorum.
Evet, kardeşler.
Evet, yani evet, hiç kimse içinde olmasa kızım için istiyorum.
Sizin kızınızın ablası o.
Çünkü o hep bana bir kardeşinin ve bir ablasının olmasını istediğini söylerdi.
Çocukken evcilik oynarken bile yani tek başınıza oynamak istemezsiniz. Yani anne benim niye bir kardeşim yok diye sürekli sitem ederdim ve büyüdüğüm zaman artık sanki şu an 25 yıl geçmiş ve duam bir şekilde kabul olmuş gibi hissetmeye başladım.
Ya ikiniz de o kadar tatlısınız ki.